Bjergsen gelmiş. O bu Fiora'dan nefret ediyorum ya. Bu Fiora'dan fena nefret ediyorum da. O adamı yenmek için iyi bir takımımız var mı?
Vay be, oyuna girmiş kanka. Ben burada beş beş defa cancel'lıyorum. Ben yan
Can Kore Solo Queue'da tahmini olarak kaç puana kadar kasabileceğini düşünüyorsun doğmadan? Kanka ben bu, böyle soruları düşünmüyorum açıkçası. Sabah uyandığımda ne yiyeceğimi düşünüyorum. Spora ne zaman gideceğimi düşünüyorum. Yayını ne zaman açacağımı düşünüyorum. Yayını ne zaman kapatacağımı düşünüyorum.
The secrets of my enemies
Ama hiç durduk yere Kore Solo Queue'da ne kadar puan kasarım diye düşünmüyorum. Umarım faydalı bir cevap olmuştur senin için dostum.
hemen klip yapalım. Closer Reels.
<laughs>
I'm not.
Adam Raptor start yapıyor. Bir de niye Ezreal mid var? Adam bir de no skin. Korkuttu hafif.
Güzel oynuyor.
Nereden anladın?
Full stack pasifle öne adım attı.
O ya.
Avert your eyes.
Popo Petli Ekko.
O zaman bir Zoe oynayayım.
You are brothers. Like an
Oyun bitti ya. Neden flash'ını atıp kaçma dümdüz? Bu ezik Fiora da kaybediyorsak silelim oyunu yani kanka. Topa bir daha adım atmayacağım mesela.
That won't be so sad.
Ne? Ezreal'ımız iyi gibi. Flash'ımı da atıp öldüm ya. Fena kötü oldu abi.
I'm getting hot. Where is my royal banner?
Adam büyük ihtimalle şurada.
Get me away from this tiresome battle. And can you also Say Blade one more time? I grin at the envy of my sisters. I cannot wait to be Empress. If only my entire family were not in the way.
Güzel çar mesela. Oyun sıkıntı ama bot lane fena kazanıyor abi. Let's go.
Ah, this place could use some reshaping.
Oo, çok kötü. Syndra E timing fenaydı ya. Adamlar Drake aldı. Bayağı öldüler. Grub'ları nasıl contest edeceğiz bu Fiora toptayken peki? Bizim Aurelion Sol güçlü bayağı ama.
My parents rule with fairness and compassion. Some wait their turn.
Çok kolay baitlendin kanka. Bayağı iyi oldu. Mercs almak lazım Ekko Syndra'dan dolayı da. Almayacağım açıkçası. Almadım. Ekko Syndra Leona. Yok yani arkadaşlar.
Talent.
Leona topta ya.
Nine tragic accidents later. Let us crush the enemy.
Bayağı iyiyiz lan.
See, no weapon is mine.
Ha. Öldü. Tamam. O kadar iyi oynamadım onu. Bayağı öndeyim. Çok iyi.
Never fall.
Oğlum topu alsana la. Top kulesini koruyacağına eleman neden Scuttle ve karşı kurtları yaptı? İlk kuleyi verdik. Senin ben aklına sıçayım.
Someday, all this will be Ixaocan. A glorious with the endless feet.
Your turret has been destroyed.
One step ahead. If I command the rivers to flow backward, they shall.
Dominating.
Killleri aldı reis.
Your team has destroyed a turret.
E Shao Kahn. They will all be the same.
An enemy has been slain. Double kill.
Oğlum Leona çok kötü lan.
Enemy rampage.
O onu alır. Ben artık bir base atayım.
Can't wait for this tiresome battle.
Bizim Riven fena fed oldu ha. İki item oldu.
Godlike.
yüz on üç gold. Ama bu adama yardım lazım ha.
It is a travesty.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Rejoice! You are now part of the North.
Legendary.
Vision'ın yok kankam. Pink Ward'un üzerinde oturuyorum.
An enemy has been slain.
Vayne flash bariyer attı bir de. Abi şu Fiora adlı çardan nefret ediyorum ya. Ne bu?
I command you to die!
Killing spree. Shut down.
I know what they are thinking.
There goes Qiyana. Not mine. About. Oh, grass, please hide me from these imbeciles. They're what I wish they were
Baba görünmezliği be- bayağı iyi kullanıyor ama ya sanki. Kendinden niye baba diye bahsediyorsun kral? Bilmiyorum ki, alışkanlık. O ikinci kuleyi tuttum abi.
Rock is so common.
Tam melee range'den atılan Qiyana ultisine nasıl tepki verdi ya?
Even die ugly.
Bir de ilk başta bir itiyor ya.
Yeah. I do like the sound of that. <laughs> Let us throw rocks at them and laugh.
Q'yu nasıl kaçırdım ilkini ya?
Line them up. I name this the River Qiyana.
An ally has been slain.
This will go on greatly by
Shut down.
Attığım flash'a var ya. Flash'ın bir saniyede spamlıyordum, adamın crit hatası geldi ya. Oğlum oyun mu bitti lan? Oyun mu bitti? Ya Aurelion Sol tutar.
Been destroyed.
Fiora fena outplay etti bizi ya açıkçası. Evin malı gidip öldü ya. Bunun engage atmaması gerekiyordu.
Death is no match for Qiyana.
Flash'ım gitmemeliydi ama ya. bir K shutdown aldı Vayne. üç item.
Geldim.
Killing spree.
İyi şeyler oluyor gibi.
An ally has been slain.
When I return this
You have slain an enemy. An ally has been slain. Shut down.
Abi yok yani, giremiyorum ben oraya. Ne yapıyoruz?
I do look good in green. It's not a real blade. Is it all right?
You have slain an enemy.
Ah, Q çıkmadı.
Shut down.
Q çıkmadı. Okey ya. Flash Ignite attılar. Yapıyorlar lan, yapıyorlar.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Oğlum iyi oynuyor lan Riven. Otistik falan ama iyi oynadı.
Slain.
Okey.
Double kill.
Üçüncü Drake'i alalım.
An enemy has been slain.
Hard work is rewarded everything. They'll never see me coming. What a shame.
Rampage. Double kill. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Focus. Who were you again?
Ace. A summoner has dis.
Güzeldi ya. Güzel win abi. Me and my guitar. Bu adam nasıl random gelip Ezreal'le iyi oynadı lan? dört win iki lose. Most damage bir Qiyana.